Bir de yatırım özgürlüğü de yok.
O da yok.
Yani yatırım özgürlüğü yok. Çünkü yatırım yapmaya kalktığın zaman yanına senin ortak öneriyorlar bir tane. Şunu da al diyorlar.
Kaldı ki düşünce özgürlüğü hiç yok.
Çok basit.
Yani onu ayrıca uzun uzun gerekçelendirmenin bile anlamı yok.
Bunu biliyoruz. Evet. Şimdi bu Kavala bildirisine istersen geçelim.
Kavala ile belki açıklarız, evet.
Yani bu Kavala bildirisi tabii iktidarda ve iktidar medyasında bayağı bir tepki doğurdu. Enteresan bir gelişme bu. Kavala 4 yıldır hapiste ve Osman Kavala'ya yönelik iddianameyi de delilsiz bir iddianame olarak görmek mümkün.
Evet.
Aynı sözde delillerden iki kez tahliye edildi, bir kez beraat etti ve yine aynı sözde delillerden bu kez casusluk suçlamasıyla tekrar tutuklandı. Çünkü serbest bırakılmaması yönünde bir siyasi irade var ve bir torba davanın içine atıldı bu kez. Birleştirildi dava. Yani çarşı grubuyla Kavala'nın ne alakası olabilir ama işte öyle oldu.
Evet.
Bu da aslında geçmişte 2010, 2008'den itibaren gördüğümüz Fethullahçı yargının dizayn ettiği davalara çok benziyor. Şimdi 10 batılı ülke ki Avrupa Birliği üyesi ülkeler yok içinde sadece. 3 tane Anglo-Sakson ülke var. Amerika Birleşik Devletleri, Kanada ve Yeni Zelanda da var. Diğer ülkelerin de isimlerini sayayım. Danimarka, Finlandiya, Fransa, Hollanda, İsveç, Norveç. Toplam 10 ülke.
Tam olarak ne diyorlar? Bir okuyabilir misin Kadir abi?
Tam olarak şunu diyorlar. Türkiye'nin uluslararası yükümlülükleriyle ve milli kanunlarıyla uyumlu şekilde bu davanın, Kavala davasının adil ve hızlı biçimde sonuçlandırılması gerektiği kanısındayız. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin bu husustaki kararları doğrultusunda Osman Kavala'nın derhal serbest bırakılmasının sağlanması için Türkiye'ye çağrıda bulunuyoruz diyor. Daha önce de bilinen bir şeyi tekrarlamam lazım burada da. Avrupa Konseyi Bakanlar Komitesi 30 Kasım'a kadar Kavala'nın serbest bırakılması yönünde bir çağrıda bulunmuştu Türkiye'ye ve serbest bırakılmaması halinde konsey üyesi Türkiye hakkında taraf olduğu Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi'ne uymadığı gerekçesiyle ihlal prosedürü başlatacağına dikkat çekti. Bu prosedürde şöyle oluyor. Yani Kavala serbest bırakılmadığı takdirde ki bunun da hukuki zemini var. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi kararı var bu konuda. Yine AİHM'ye gidiyor Bakanlar Komitesi Avrupa Konseyi'nin. AİHM inceliyor ve Türkiye'nin ısrarla kararlarına uymadığı kanaatine varırsa Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi'ne aykırı hareket ettiği, edip etmediği konusunu inceliyor ve sonunda bunun, uzatmayayım fazla, bunun sonucunda Türkiye oy hakkının elinden alınmasından üyeliğinin düşürülmesine, ki ben o noktaya, o raddeye varacağını hiç zannetmiyorum. Ama bir yaptırımla karşı karşıya kalabilir ki bu bugünkü Türkiye açısından da bence yüz kızartıcı bir durum. Türkiye Avrupa Konseyi'nin yaptırımlarıyla darbe dönemlerinde yüz yüze kaldı. Şimdi de bir tekrar Kavala yüzünden yüz yüze kalırsa böyle bir şeyde ciddi bir bence uluslararası prestij ve meşruiyet kaybı ortaya çıkacak. Ki yani aslında Kavala konusunda Türkiye'nin, Ankara'nın, Ankara'daki karar vericilerin şu an söyleyecekleri hiçbir şey yok. Çünkü bir kere anayasa hükmü, kendi anayasasının, Türkiye'nin anayasasının hükmü, Türkiye'nin imzaladığı yazıyor bu.
Evet. 90. madde.
Uluslararası, tabii uluslararası antlaşmalar ulusal hukuk şeyin üstündedir. Yani bağlayıcıdır, bağlayıcı niteliktedir. Ulusal hukukun üstündedir. Bu da öyle. Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi'nin Türkiye imzacısı ve onun o bapta kurulan bütün kurumların ve kurumların işleyişine de tabi durumda olan bir ülke Türkiye. Dolayısıyla bunu uygulamak zorunda Osman Kavala'nın serbest bırakılması yönünde verilen kararı, ki zaten böyle bir karar da gerekmiyor. Aslında zaten serbest bırakmak zorunda.
Evet, evet, evet.
Böyle bir garabet, böyle bir rezalet aslında görülmemiştir.
Evet, çok doğru.
Yani 4 yıldır saçma sapan, hiç mesnetsiz suçlamalarla 4 yıldır tutuluyor. Var idiyse gerçekten Osman Kavala'nın hapiste tutulmasını mesnet, onu işte gerekçelendiren herhangi bir suçlama, 4 yıldır bu suçlamayı bulamadı. Yani neticede aranan suçlama bulunamadı. Kendi işte kampanya aktivistlerinin de ifadesiyle. Bu noktada bugün Türkiye bu 10 büyükelçinin çağrısı Türkiye'nin iç işlerine müdahale midir sence?
Değildir. Böyle düşünmüyorum. Türkiye'ye yasalarını hatırlatmaktır. Çünkü Türkiye Cumhuriyeti'nin 90. maddesi, Anayasasının 90. maddesinde yerel hukuk ilkeleri, prensip davranışlarıyla, prensiplerle uluslararası hukuk çatıştığında, Türkiye'nin imza koyduğu uluslararası hukuksal metinler çatıştığında uluslararası metinlerin esas alınacağı açıkça belirtiliyor. Dolayısıyla Türkiye Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin müktesebatını kendi iç yargısı olarak kabul etmiş durumda. Ve bununla da övünüyor. Bundan da çıkmayı düşünmüyor. AK Parti'nin de çıkalım dediğinde hiç duymadım. Eğer buna siz karar verdiyseniz size bu görevinizi hatırlatırlar. Ya her şeye geçiyorum. Yani büyükelçilerin bildirisini de geçiyorum. Ben bunu 5 yıldır söylüyorum ya. Büyükelçiden bana ne? Osman Kavala'nın 4 yıldır. Osman Kavala'nın tutuklu olduğu 4 yıldan bu yana tutuklanmasını gerektirecek tek bir delilin bile olmadığını düşünüyorum. Olmadığını söylüyorum zaten. Osman Kavala Bugün ve gelecekte muhalefetin içine tıkılabileceği bir Gezi davasının kahramanı olarak içeride tutulmak isteniyor. Gezi'nin gelecekte belki de muhalefete geniş bir dava olarak hazırda tutulmasının kurbanı olarak içeride tutuluyor.
Gezi'yi kriminalize etmek istiyorlar ama Osman Kavala Gezi'nin kriminalize edilmesinde de kullanılamaz.
Şöyle ama şöyle düşünüyorlar.
Kullanılamaz çünkü Gezi ile Osman Kavala'yı kriminal bir çerçevede buluşturan herhangi bir delil yok, bir şey yok.
Bir şey yok. Zaten Osman Kavala öyle biri değil ama Osman Kavala'nın işte Soros ve uluslararası dünyayla uluslararası camiayla bağı, Türkiye'de varlıklı bir insan olması, servetinin bir kısmını sosyal projelere harcıyor olması nedeniyle ve onun müthiş yalnızlığından ötürü kriminalleştirmek çok mümkün. Ve herhangi bir ülkenin vatandaşı değil. Zaten Osman Kavala Amerikan vatandaşı olsaydı 4 gün, 4 ay zor tutulurdu içeride. Sadece Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olduğu için eziyet görüyor. Bundan önce Amerikan vatandaşı olanları tutamadılar. Örneğin Rahip Brunson. Rahip Brunson da haksız yere içerideydi. Ben onu da savunuyorum.
Brunson hakkında da bir herhangi bir suç falan yoktu.
Yok, ne verdiniz? Ajan, casus diye aldınız, örgüte yardımdan ceza verdiniz.
Saçma sapan, saçma sapan. Evet.
Rahip Brunson, ben o zaman da tutuklanırken de itiraz ettim. Ya dedim bu deliller zayıf, bu iddianame kof. Rahip Brunson'ı sırf işte 15 Temmuz neden yani al papazı ver papazı gibi tuhaf bir söylemle papazlığı da bir de hakaret gibi kullanarak içeride tuttular. Bunun karşılığı Türk ekonomisinin batırılması oldu. İki tweetle Rahip Brunson geri gönderdiler. Gazeteci Deniz Yücel, bir suç olduğunu iddia etmiyorum. Fakat Deniz Yücel'in tutuklu olduğu mahkemenin heyeti onu tahliye edeceğini Binali Yıldırım'dan öğrendi ya.
Bu rehin alma politikası gibi algılandı.
Dünya bunu anladı.
Dünya bunu böyle algılandı.
AK Parti pazarlıkla içeride tuttuğunu verir diye anladı.
Evet.
Binali Yıldırım Yunanistan'a gitti. Durun bakalım bir şey olur dedi. Ya bunu Almanlar yazdılar ya. Utanç verici bir şey. Dediler ki Yunanistan'ın Türkiye Büyükelçisi tatildeydi. Yunanistan çağırdı. Özel uçak, özür dilerim. Almanya'nın Türkiye Büyükelçisi tatildeydi. Çağrıldı. Özel uçakla Türkiye'ye gönderildi. Deniz Yücel geri getirildi. Yani şimdi zaten Osman Kavala başka bir ülkenin vatandaşı olsaydı tutamazdınız siz. Fakat Osman Kavala'yı gelecekte açılacak ve belki de muhalefetin içine atılacağı bir Gezi davasının kurbanı olarak içeride tutmak adına uyduruk davalar açılıyor.
Şimdi Osman Kavala'nın artık içeride tutulmasının bir rehin mantığıyla olsun, başka bir mantıkla olsun, siyasi rehin mantığıyla olsun falan hiçbir anlam ve önemi kalmadı.
Siyasi rehin mantığıyla hareket edin. Evet.
Siyaseten bakalım olaya, yani Osman Kavala'yı içeride tutmasının iktidara şu veya bu vadede getireceği bir siyasi fayda var mıdır yok mudur? Geçti o.
Evet.
Artık bitti. Hiçbir siyasi fayda sağlayamaz bunu.
Var, var. Belli olmaz. Dur.
Şöyle, şöyle, şöyle zarardan dönebilir.
Henüz daha bir...
Zarardan dönebilir. Zarardan dönmek faydaysa, kayıptan dönmek faydaysa öyle.
Şimdi
Ama Osman Kavala'yı işte tutuklarken ben bir siyasi fayda çıkar amaç dahilinde hareket ediyordum. Yeri geldiğinde de serbest bırakırken de bundan bir fayda ummalıyım diye bakıyorsa artık o geçti. Türkiye bambaşka bir noktada. Yani Türkiye'nin Batı dünyasıyla ilişkileri o kadar uzaklaştı ki artık Osman Kavala bir temas noktası olmuyor. Burada yapılan uyarı çok aslında sert bir uyarı ve yapılan da iç işlerine karışmak değil.
Evet.
Çünkü zaten Türkiye'nin hukukun, Avrupa insan hakları ve hukukun iç işleri olmadığını Türkiye kabul etmiş bulunmaktadır.
Evet.
Yani ayrıca da iç işleri dediğin şey siyasi konudur, idari konulardır.
Kendi anayasasıyla kabul etti. Evet.
Bu hukuktur. Hukuk bambaşka bir şey. Hukuk bir noktada bir uygar dünyanın mensubu olmanızı tanımlayan bir ortak payda ve bu konu anlaşmalarla düzenleniyor. Anlaşmalarla düzenlendiği için de anlaşmanın diğer taraflarının muhatabına bunun gereklerini hatırlatmakta hakkı vardır. İç işlerine müdahale falan değildir.
Türkiye'ye müdahale zaten böyle olmuyor. Türkiye'ye müdahale Trump'ın tweet atmasıyla oldu.